Under.
Bak şu arkadaşı şu mesafeden on bir vurdum. Pompalıyı geliştirenin anası.
Middle. Behind you. Will go short. One city, one short, and one long.
Ben elemanların ikisini de burada öldürüyorum.
Two short.
Tamam mı? Birinde A W P var. Duydun sesini. Almaya gideceğim. Önümde molotof var. Amına kodum çocuğu.
Good job.
Öldürmüşüm ben onu zaten. Sen long'daki adama bakacaksın ya. Boşu boşuna hem zırh hem can kaybediyorum ama. Beni mi bekliyorsun? Orospu evladı. Short one short.
Tüh senin ben ananı sikeyim orospu çocuğuna bak be.
City city two city.
Sen benim tam aradığım adamsın Veli.
One city two
Bugünden itibaren muavinim ve sağ kolumsun.
Short last.
Ananı sikeyim. Orospunun çocuğu neresin?
side side.
Aaaa! Kalbim.
Canım kardeşim tekrar molotof atıyor ya. Çok teşekkür ederim. Geçiş yolumu kapattığın için.
Orospu çocuğu.
Bak şimdi bak. İyi izle. Bak. Gidiyor önden. Hop. Şa nasılmış lan?
Bir parça geldi benim kafama renk.
Allah sizin teker teker belanızı versin. Allah sizin belanızı versin.
Puh amına kodumun götü. Puh amına kodumun götü.
Door. Over. G G guys. G G's. Thanks.